Herkese merhaba arkadaşlar. Starçı kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Akna Avruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden muhteşem kareler geldi. Birbirinden güzel olan bu fotoğrafları ben de sizler için video halinde bir araya topladım. Çifte dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmayı da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.